İnsan, ruh, nefis ve akıldan müteşekkil topraktan yaratılmış bir varlıktır. Akıl yoluyla nefsimiz ve ruhumuzu dengede tutmak zorundayız. Beden topraktan yaratıldığı için meyli hep toprağa doğrudur. Fakat ruh olmayınca beden hiçbir işe yaramaz. Topraktan geldin haydi toprağa der, bir çukur kazar içerisine atarlar. Bedeni sevimli ve kutsal kılan ruhtur. Hz. Mevlânâ beden bu dünyaya aittir, ruh ise öteki alemden gelmiş bu alemde gariptir. Gariplere sahip çıkmak Kur'an emridir. O nedenle ruhuna sahip çık diye buyurmuştur. Merhaba arkadaşlar. Orucun özel hayatımıza bakan önemli hikmetlerinden birisi de manevi hayatımızı düzenlemesidir. Önüne gelen her şeyi yemeye alışan bir nefis iyice semirir ve bir süre sonra sahibini dinlememeye başlar. Nefsi iyice semiren bir insanın ruhu aynı oranda zayıflar. Kendine lezzet veren her şeye saldıran nefis bir süre sonra haram helal hassasiyetini kaybeder ve böyle bir nefse aklın ve dinin emirlerini dinlemek çok ağır gelir. Bin türlü hikmetleri bulunan oruç ile nefis zoraki de olsa boynunu büker. Helal haram demeden her şeyi yemek insanın manevi hayatını mahveder arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'te Allah normal zamanda yiyip içtiğimiz helal olan şeyleri de bize gündüz vakti yasaklar. Helal olan şeyleri bile oruç ile terk etmek zorunda kalan nefis dolayısıyla haramlardan kaçınmak için de kendinde bir kabiliyet görür. Gençler, öyle tahmin ediyorum ki siz Rabbinize asi ve isyankar olmak istemezsiniz. Size sayısız nimetler veren Allah Teala Hazretlerine karşı nankörlük de yapmak istemezsiniz. Hatta adım Müçteba gibi eminim ki namazlarınızı kılmayı ve Allah'ın emrettiği diğer görevimiz olan ibadetleri de yerine getirmeyi arzu edersiniz. Bunları istediğiniz halde yapamamanızın sebebi nedir biliyor musunuz? Nefsinizin tiryakisi olduğu alışkanlıklarını terk etmek istememesi ve sizin de çok istediğiniz halde nefsinize söz dinletememeniz. İşte sevgili arkadaşlarım, oruç sizin en büyük müttefikinizdir. Size destek olarak nefsinizi sizin sözünüzü dinler bir hale getirir. Açlık sebebiyle midemiz birazcık ağlar ama diğer tüm duygularımız midenin boyunduruğundan kurtularak kendi ibadet mecralarında fevkalade büyük manevi lezzetleri tadarlar arkadaşlar. Yani midemiz ağlarken onlar bir cihette Allah'a binler şükrederek gülümserler. Ramazan ayında müminlerin türlü manevi haller kazanmasının sırrı budur sevgili gençler. Ramazan ayında şeytanların zincire vurularak bağlandığını buyurur sevgili Peygamberimiz. Herhalde bu hadiste kastedilen bir anlam da şu olsa gerek. Oruç vasıtasıyla nefisler kontrol altında olduğundan dolayı şeytan en büyük işbirlikçisini kaybetmiş olur. Bundan ötürü de bu ayda Müslümanlar üzerinde çok etkili olamaz. Sevgili gençler, bir İslam büyüğünün güzel bir sözü var. Sizin de üzerinde düşmenizi rica ediyorum. Bizi açlık diriltti, sizi tokluk öldürdü.